New club, and also it's a difficult task for me because I haven't played for like this type of pressure, this type of fans before, and but no, day by day and match by match. But I think it was a nice match to like have my first one in.
Harika bir atmosfer vardı diyebilirim. Çünkü gerçekten taraftarlarımızın yarattığı atmosfer çok güzel. Her zaman yeni kulübünüzle oynadığınız, yeni takımınızla oynadığınız ilk maç çok özeldir. Bugün de aslında benim için özel bir gün, özel bir gece oldu bu anlamda. Çünkü ilk maçını sizin de bildiğiniz gibi zor bir görevdi aslında belki de. Çünkü benim adıma da bu tür atmosferde, bu tür bir statta, bu tür seyirciyle birlikte oynadığım ilk maçtı. Dolayısıyla zor oldu ama güzel olduğunu söyleyebilirim. Gün gün daha iyi olacaktır mutlaka ama kazanmak da tabii ki ayrıca mutlu ediyor.
Takım arkadaşlarıyla nasıl bir uyum yakaladı onu soralım.
How's your adaptation?
Özellikle de kendi bölgesinde öndeki arkadaşları ki zaten maç içerisinde de değişiklikler de oldu ama uyumu nasıl buldu?
I want to ask you about your adaptation with the teammates, your defense line. Also, during the match there were some changes, of course. How was your adaptation? What do you want to say, the relationship that you had with them inside the pitch?
No, of course I <clears throat> just had like 4 trainings with them, 3 trainings, and that's also a difficult task for me to just have so less like training with them. But no, I feel the boys is really good. They've taken so good care of me, and it's easy to come in to this group. And on the pitch, it was okay because they all speak English, and it's easy to speak and communicate. So it's okay.
Aslında demin de bahsettiğim gibi zor bir görevdi bugünkü maç. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi henüz sadece 3 ya da 4 antrenmanla takımla beraber olma fırsatı buldum. Ama arkadaşlarım çok iyi insanlar, çok iyi takım arkadaşları. Beni içine çok kolay aldılar. Aslında bu gruba dahil olabilmek çok kolay oldu benim adıma. Dolayısıyla bununla işleri kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Saha içerisinde iletişimimiz de gayet iyi oldu. Birbirimizle uyumumuz da çok iyi oldu. Herkes neredeyse İngilizce konuşuyor. Dolayısıyla saha içerisinde çok iyi ve güzel bir iletişim kurduğumuzu söyleyebilirim.
Mücadele gücü yüksek bir karşılaşma oldu.
It was a tough game, intense game.
Daha ilk maçı ama Süper Lig hakkında bir fikir elde edebildi mi?
It's your first match already, but I want to ask you if this match could give you any kind of idea about the league. What opinions or what ideas you got from this match about the league?
No, of course, the coach said every game is tough, and of course it is. We know we have to do the job 100%. It's not like if you meet big teams or like the small teams. Is you need to
Evet, yeni transfer, yeni bir heyecan yaşadığının altını çizdi. Trabzon'dan canlı yayında ekranları taşıdık. Kolay değil tabii, farklı bir ülkeye geliyorsunuz. Gerçi Trabzon'a gelmişti daha önce.
Tabii benim ilk izlenim
Molde ile birlikte ama oynamamıştı o maçta.
önde oynamayı seviyor.
Molde'de oynarken.
Öne doğru oynamayı seven bir oyuncu ama savunma tarafı da var işin. Bugün savunma tarafında yoktu. Tabii ilk maçta asmamak lazım oyuncuyu. Dediği gibi Ulaş'ın Chibuike en Vayvu, Chibuke Vayvu herhalde. <laughs> Vayvu ilk iki maç kötüydü, bu maç mükemmeldi. Yavaş yavaş daha iyi oluyor. Mesela Vayvu'nun en çok neyini beğendim? Batagov'un yükünü hafifletti. Hem Batagov gibi geriden oyun kuruyor. Bekine yardımcı oluyor. Topun nereye geleceğini iyi hesaplıyor. Savaşçı bir stoper ve hata yapmıyor. Ayağa oynayan bir oyuncu. Riske hiç girmiyor. İyi bir stoper aldı Trabzonspor. Ben tabii Mustafa Eskihellaç sol bekte devam eder diye düşünüyorum ama şimdi bir rekabet geldi Lovik'le birlikte. Lovik genç bir oyuncu. Sonuçta o da oynamayı isteyen bir oyuncu. Belli, özgüveni yüksek. Çabucak Trabzonspor'a alıştı. Takım arkadaşlarıyla uyumu da iyiymiş. Yani iyi transferler yapıyorlar. İşte devamı gelecek. Carlson'u Trabzonspor, o santriforu, o da genç bir oyuncu. Onu da transfer edecek başkanın söylediğine göre. Kulübüyle ve oyuncuyla anlaştık dedi. Tabii yabancı kontenjanında yer açamazsa Trabzonspor bazı genç oyuncuları kiraya verir. Kiraya verme durumumuz da olur dedi. Bütün transfere dair her şeyi söyledi başkan. Bütün şifreleri verdi. Bu takım belli ki Fatih Hoca'nın sezon başında dediği o kadar güzel aslında tespitte bulundu ki Fatih Hoca. 1 de olabilir, 4 de olabilir dedi.
1 ile 4 arası.
Şimdi 1 ile 4 arasında yani o 5'e düşmez.
Bir sıraya konumlanacağız dedi.
Yani 5'e düşmez. 1 ile 4 arasında yer alır. İlk sezon için bu kadar genç bir takımın Fatih Hoca'yla buralarda yer alması güzel. Avrupa olacak gibi duruyor. Onun dışında 4,5 yıllık uzun soluklu bir sözleşmeye Fatih Tekke kalırsa Trabzonspor'da kupa ve şampiyonluklar kazanır. Çünkü belli yani bir temel atıldı. O kolonlar inşa edildi. İyi bir temel attı Trabzonspor. Ama başkana destek vermeleri lazım. Ben şurada kızıyorum. Şampiyonluk sezonunu Ulaş gibi biz de çok iyi yaşadık. Yani Trabzonspor camiasını bildiğimiz için şehre de gittik, bulunduk. Şimdi vaktiyle bir Trabzonsporlu iş adamı şunu söyledi bana. Hiç unutmuyorum, şaşırmıştım. Günde Boğaz'dan geçen gemilerimin sayısını bilmiyorum dedi. Yani böyle zengin iş adamı sanayiciler var Trabzon'da, Trabzon şehrinde ve hepsi de Trabzonsporlu olduğunu söylüyorlar. Yani ya iş yardıma gelince sözde Trabzonsporlu oluyorlar, özde olmuyorlar. Ya niye Trabzonspor'a sizin en büyük gururunuz? Bu paraları mezara mı götüreceksiniz? Bu şehre destek niye vermiyorsunuz? Bu takıma niye destek vermiyorsunuz? En büyük gurur oldu Trabzonspor şampiyonluğu yaşadığında gurur duydunuz. Havalara uçtunuz. Dünyanın dört bir tarafından geldiniz. İşte Trabzonspor kart, işte gift kartlar hazırladı. Bakıyorum işte kaportacısı alıyor. Ne bileyim büfecisi alıyor. Bakıyorum her gün siteden yayınlıyor Trabzonspor. Böyle orta gelirli insanlar 25 bin euro yanılmıyorsam bir kart alıyor kulübe destek olsun diye.
Ama sen hiçbir şey almıyorsun. Ama sen Trabzonsporlusun. Trabzonlu iş adamısın. İşte bir sürü malınla, varlığınla, servetinle övünüyorsun. Şehrine bir katkın yok. Kulübüne bir katkın yok ama Trabzonsporlusun. Başkan sonuna kadar haklı. Başkanı yalnız bırakıyorlar. Ondan sonra da en ufak bir başarısızlıkla hesap sormaya kalkıyorlar. Yürüsün işlerine gitsinler. Haklı başkan az bile söylüyor. O yüzden Trabzonsporlu bu kadar işte 5000 yıllık tarihi var diyoruz. 7 medeniyet geçirmiş bir şehrin bu kadar zenginleri bu kulübe destek verecek.
Ya
Destek verirse Trabzonspor'un sırtı yere gelmez zaten.
eyvallah abi, doğru diyorsun, haklısın. Ama şöyle bir şey var. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'ın bunlardan şikayet etmeye hakkı var.
Ben gazeteci olarak söylüyorum sadece.
Ben sana katılıyorum. Bunlardan şikayet etmeye hakkı var. Ama burası böyle bir yer. Sayın Başkan, bak bu işi iyi şey yapması, anlaması lazım. Çünkü burası yalnız olmanı gerektiren bir yer. Tek başınasın.
Herkes sana ateş ediyor değil mi?
Evet, tek başınasın. Yani Sayın Başkan'ın bak o kadar güzel bir yol izliyor ki şu anda. Bu yoldan devam etmesi lazım. Hiç kimseyi dinlemeden. Yoluna devam etsin. Ama dediğim gibi benim ondan isteğim şudur. Yani bir Ulaş Özdemir olarak. Artık bundan sonra yurt içine oyuncu satma başkan. Bundan sonra yurt dışına satacaksın.
Ama çok iyi teklif geldi. Ne yapayım?
Batıya, daha batıya gitme vakti. <laughs> Tamam, bak daha batıya gitme vakti.
Şöyle bir laf var bilir misin hocam?
Trabzonspor, hocam özür dilerim.
Bir cümleyle dediğiniz desin.
He.
<laughs> Gelişim daima batıya doğru olurmuş.
Evet, batıya. Yani sen bak şöyle düşün.
Işık da doğudan yükselir hocam.
Doğu'nun batıdaki gururu.
Bak Trabzonspor, ben küçümsemek için söylemiyorum. Bir Alanyaspor değil, bir Gaziantep değil. Trabzonspor her zaman şampiyonluk yarışının içerisinde olan ve bunu da defalarca kazanmış bir kulüptür. Trabzonspor'un bu yüzden bundan sonra yapması gereken iş, bak 29 yaşındaki bir kaleciyi satabilirsin. Ama 19 yaşındaki bir kaleciyi Türkiye içine satamaz.
Oyuncuyu.
Oyuncuyu satamazsın. Batıya, Avrupa'ya satacaksın artık. Hedefi büyütecek başkan. Bunun için de
İşte Avrupa 30 verdi. Türkiye'den 40 veren var. Satmayacak mı Trabzonspor? Onu merak ediyorum.
Dünya Kupası'nı görsün bu oyuncu, 50'ye de satarsın.
Hemfikiriz o konuda.
Bitti.
Dünya Kupası'na kadar da bu oyuncu sende kalırsa sen de hedefine ulaşırsın takım olarak.
Evet.
Bir de o var yani.
Ya da satma, seneye şampiyonluğu oynayacak bu takım.
Kazan kazan.
Seneye şampiyonluğu oynayacak bir takım kurmaksa hedef, o zaman tamam.
Bu sene de oynuyor canım. Bu sene gitmedi.
Ya bu sene olamazsan seneye olacaksın.
Bu sene göz ardı etme.
Seneye oynayacaksın. Bak liderle aranda şu anda Galatasaray'la kaç puan fark var?
Futbol bu yani. Bu sene de olursun.
2.
Fenerbahçe de Galatasaray da Trabzon'a
Fenerbahçe'yle
Tabii.
geliyor bir de o var fikstürde.
1. Fenerbahçe'yle 1. Bu kadar eleştirilen Bir Ertuğrul Doğan olmak zor. Hem ya bak gerçek, o yüzden yalnızsın.
Evet ya.
Bunlardan şikayet etme Sayın Başkan. Yoluna devam etsen. Ama şu Türkiye içine de böyle artık oyuncu satma işi yok daha başkan.
Bir tık daha yükselteyim mi?
Elini yükselt Avrupa'ya.
Şikayet etmesin. Şikayet etmesin, aksine mutlu olsun.
Ama ekonomik
Bu başarı onun. O getirdi. Fatih Hoca ile birlikte.
Ama şimdi ekonomik anlamda Galatasaray ve Fenerbahçe ile yarışmak çok zor. Başkan şurada haklı. Kimse destek vermezken biri alıp 3'e satmak zorunda. Bu işin tüccarlığını yapmadan Trabzonspor'un ayakta kalması zor diyor. Trabzonspor geçen yıl stat gelirlerinde 5 milyon lira açıkla kapattık stat gelirlerini diyor.
Ya
Galatasaray'da Atletico Madrid maçının biletleri 45 bin liraydı. Kapalı gişe oynadılar.
Galatasaray 3 sezon üst üste şampiyon oldu.
Hasılata bakar mısın?
Bu sezon şampiyonluğa oynuyor.
Tabii o ayrı.
Şimdi böyle bir başarıdan böyle bir tablo bekleyebilirsin. Bu normal bir şey ama Zeki abi.
Ama 13. olduğunda da 35 bin ortalamayla oynadı Galatasaray. Stadı hep doluydu yani.